Arkadaşlar, bugün P U B G oynayacağım. Hemen girsin şöyle. Girene kadar sizi durduracağım. Başladı arkadaşlar. Şöyle. Bende öyle bir kostüm var. Ne zaman gidecekmiş, dur bir bakayım ya. İnternet de çekmiyor. Ya interneti kapatıp tekrar açacağım. Dört. Şu kaskla mı oynasam ya? P U B G kaskıyla. P U B G kaskıyla mı oynasam yoksa P U B G e, şapkasıyla mı oynasam ya? Hiçbiriyle oynamayacağım. Şimdi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdi bir harita atacağız var ya. Bal bal. Var ya internet de full çekmiyor. Şuraya işe geri geldim arkadaşlar.
Gelmedi. Gelmiyor.
Başladı.
Uy. Dur çekmiyor, çekmiyor.
Şuraya
Dur.
on sekiz altı.
Yapmıyor. Ne yapıyor?
Bam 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 pan güvenlik sistemi iki nokta yirmi
Emine ne yapıyor?
Ben internete bağlamayacağım ya.
Çocuk var orada.
Ben şu Alper internetine bağlayacağım.
Delikten bakıyor.
Hı? Hadi hadi açıyor.
TikTok hesabım da var ya. Herkes beni takip ediyor. Tekrar gidelim. İnternet çekmiyor, beni attı. Buraya kadar uçakta olmuşuzdur. Uçakta olmuşuzdur. Etkinlik yerine atacağım. Sesleri kapatayım. Arkadaşlar bu etkinliğin bitmesine son dokuz gün kalmış. dokuz Eylül'de, on Eylül'de bu gidecek bu, bu etkinlik. Artık full oynarsınız. Turkish, Turkish. I am Turkish, Turkish. Lütfen Turkish. Orada da var. Lan ne oluyor? Dondu var ya. otuz yedi tane mermisi mi kaldı?
Gel izle. Gel izle. Hayır.
Aa, bu varmış, tamam. Gel burada. Gel burada. Adam var mı? Adam yok. Adam yok. I am sorry, sorry. I am sorry. Now. Aldım. Şurayı da aldım. Şurayı da aldım. Tamam, çok aldı.
Abi.
Oo. Tamam. Hmm. Ver kazını. Ver kazını. Onu da öldürdüm. Şuna bak. Şuna bak. Geldi. Ne? Ya. Var ya iki kişilerdi ama nasıl indirecektim var ya. Bir daha etkinlik yerine. Etkinlik yerine bir daha atlayacağım. Ama şuraya atlayacağım. Burası daha yakın olduğu için.
Var ya bunda. Birisi oluyor. Bak şöyle yamuk gidiyor uçak ya. Atlayamadık.
Oy.
Atlayamadık, atlayamadık, atlayamadık.
Yapma. Ay gel. Gel diyelim gel gel. Gel, gel kedi sevelim kedi. Gel kedi. Kedi. Kedi gel kedi. Gel kedi.
Zaten illa birisi buraya gelecektir.
O kedi burada. Kedi burada.
Bir de ben gideceğim. Şuraya.
Kedi çıkmış.
Şuraya.
Gel kediyi al.
Şuraya gideceğim.
Ay çıkmış ama. Al. Ay. Buradan al.
Şuraya gideceğim.
Emine al Emine. Emine orada. Emine orada.
Allah gideceğim. Okyanus sarayı. O yedi kişi, beş kişi var. Köpek balıkları da ayak tırnaklarımı yiyor. Vay! Köpek balıkları ayak tırnaklarımı yiyor. Şöyle atladık. Arkadaşlar benim dişim biraz ağrıyor. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Ağrıdan duramıyorum da. Ben bir şey söyleyeyim mi? Burada gerçek oyuncular var. Şunu aç. Aç aç aç. Al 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 al. Al şöyle. Tamam.
Al onu Emine. Emine al onu. Al. Al onu.
Şöyle şu bölümden basacağım. Oğlum. Çok iyi vuruyorlar oğlum. Oyunda çok iyi oyuncular var. Al sana. Al. Al sana bombe. Kritik, kritik, kritik. Hadi. Hadi.
Lan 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 lan. Lan. Canım bir. Canım canım bir. Yok.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Yok çıkacağım. Bir daha. Bir daha gireceğim. Ama bu değil ha. Bu, buna girmeyeceğim. Ben bunu sevmedim. yüz kişi var. yüz kişiyi indirmeye çalışıyorum var ya. Ben elmasa kadar bir rank kastım var ya. O bir haritada. Şu haritada çok kolay. Hep botlar var. Ve çok veriyor şey. R P midir, B P midir, M P mi? Tek kişilik yap. Tamamdır, tek kişilik. Dur oynamaya başlasın. Arkadaşlar bu kostümü nereden aldım? Şöyle etkinliklere basıyorsunuz. Oyun alanı. İncele. Burada şöyle kutular var. Açıyorsunuz. Dokunuyorsunuz. Açıyorsunuz. Sonra e, burada da şu e, birikiyor şu çubuklardan. Bunlardan açıyorsunuz. üç yüz elli T L'm var. üç yüz elli T L'miz var, tamam mı? İstediğinizden alabiliyorsunuz. Kostüm, mostüm. Bakın ben bundan aldım. Hayır. yüz T L ne var biliyor musun? Ya bundan var. Bundan alsam var ya. Yakarım. Belki mumya bile çıkabilir ha ondan. Siz de gidip oradan hemen alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi video kapanabilir, kapanabilir belki. Ama belki. Belki.
Kediye bak, bunu böyle yap.
Bakın bu harita.
Bunu yap.
Bakın otuz dokuz, kırk, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli sekiz, altmış dokuz, yetmiş üç. Baksanıza arkadaşlar. yüz kişiye kadar ilerliyor. Var ya. Bu haritada eskiden şey oluyordu galiba. elli kişi maksimum oluyordu. Yine yırttık ama yüz kişi olmadı. Ne?
Lan. Var ya. Üf, başladım. Şöyle atladım ya. Kim nereye atlıyor? Allah'ım şunlar da var gidiyor. Eziyet çektiriyorlar ya. Senin kim nereye atlıyor acaba? Çok merak ediyorum. Keşke daha atlasam. Var ya videonun içine atacağım. Nasıl olacak? Ağzımla yapıyorum. Benim öyle bir yeteneğim var. Aha, şansıma motosiklet buldum. Tamam. Mutlandıktan sonra motosikleti doldururum, kaçarım bu bundan. Adaya falan giderim ha. Allah'ım bunlar ne ya? Bunlar benim işime yaramayacak. Bana güzel bir şey ver ha. He bak silah ver işte. Silah ver. Boş boş bombok şeyler verme yani. Boş boş şeyler verme. Yoksa P U B G ofisine basamam he. Lan, lan bot mu? Yok, botlu değil. Bot mod değil. He bot bot. Botmuş. Bir tane video vardı. Şey, bir tane bot vuruyordu. İsmini şey yapıyordu. Arkadaşlık isteğine yazıyordu. Sonra mumyası vardı. Öyle bir şey vardı.
Ya ben aldım. Gel birlikte izleyelim. Hayır. Gel birlikte izleyelim. Hayır. Birlikte izleyelim.
Motosikleti bırak.
Aa. Ya birlikte izleyelim.
Bırakacağım.
Ne? Ne? Al. Al.
O doksan iki kişi kaldı. Tamam. İyidir iyidir. Ulan. Maç kazanacağım, maç kazanacağım. Kim ister?
Al işte yakıt bitti ya. Yürüyerek gideceğim. Yürüyerek gideceğim. Gideceğim artık ya. Var ya videolardan da sıkıldım. Aha yakıt buldum. Yemin ederim ki yakıt buldum. Şansıma. Şansıma. Nerede? Araba kalkmış lan. Araba yok oğlum. Araba yok neden? Arabişko, Marabişko. Neredesin Arabişko? Marabişko. Neden yoksun Kişko? Neden Kişko? Eee, yakıt bulmuş.
Aşkım o perde.
Şey, bir şey söyleyeyim mi? Araba yok. Araba yok. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abi. Abi bak. Abi. Bak. Abi bak.
Seviliyorsunuz. Ve görüşürüz.
Abi bak.